Merhabalar, bugün elimizdeki kaynaklar belki de düşünülebilecek en radikal sorulardan birini ortaya koyuyor. Tanrı nedir?
Ama hemen bir uyarı yapalım.
Evet, bu klasik bir teoloji sohbeti olmayacak.
Kesinlikle değil. Bu soruyu binlerce yıllık tabletlerin, eski metinlerin ve oldukça sarsıcı bir kuramın ışığında inceleyeceğiz.
Aynen öyle. Bugünkü görevimiz Safa Kaçmaz'ın geliştirdiği bir teoriyi anlamaya çalışmak.
Evet, bu teori Tanrı'yı bildiğimiz gibi hani o mutlak varlık olarak değil de tam tersi bir kavramla tanımlıyor. Kurban edilmiş bir yokluk.
Kurban edilmiş bir yokluk.
Evet, bu ifade kelimenin tam anlamıyla ezber bozuyor ve bu yolculuk bizi Mezopotamya'nın yaratılış mitlerinden İsa'nın çarmıha gerilişine kadar götürecek.
Bu teorinin tam olarak temelinde ne yatıyor?
Temelinde bildiğimiz din paradigmasının tamamen ters yüz edilmesi var.
Nasıl yani?
Şöyle, normalde nasıl düşünürüz? Önce Tanrı vardır, sonra o Tanrı dini, toplumu, her şeyi yaratır.
Doğru.
Bu teori diyor ki hayır, tam tersi. Önce toplum vardır ve toplum kendi düzenini kurabilmek için bir şeye ihtiyaç duyar, bir kurbana.
Bir saniye, bir saniye. Bu inanılmaz bir iddia. Yani diyorsunuz ki bir tanrı yaratmak için önce birini ya da bir şeyi yok etmek, öldürmek gerekiyor.
Evet,
Ama bu bizim bütün sezgilerimize aykırı. Tanrıları hep yaşamın kaynağı olarak düşünürüz. Bir ölümün sonucu olarak değil.
kesinlikle aykırı. Zaten teorinin en çarpıcı noktası da bu. Tanrı var olan değil, var olabilmesi için önce yok edilendir.
Vay canına.
O, toplumun feda ettiği ilk şahit ya da şehittir ve onun hatırası üzerine bir düzen kurulur. Kaynaklardaki o kilit cümle tam da bunu söylüyor. Tanrı bir varlık değildir. Tanrı, toplumun kendine verdiği sestir.
Yani o sesin duyulması için önce birinin susturulması gerekiyor.
Tam olarak bu.
Bu gerçekten radikal bir başlangıç. Peki bu kadar büyük bir iddianın tarihsel kanıtları ne? Kaynaklar bizi ilk nereye götürüyor bu izi sürmek için?
Bizi doğrudan medeniyetin beşiğine Mezopotamya'ya götürüyor. Teoriye göre bu büyük dramanın ilk perdesi orada açılıyor.
Ve sahnedeki ilk oyuncular da?
İlk tanrılar aslında ilk kurbanlar.
Mezopotamya'daki bu tanrıların öldürülmesi hikayeleri beni hep çok şaşırtmıştır. Hani genelde tanrıları ölümsüz, her şeye gücü yeten varlıklar olarak biliriz ya.
Evet ama burada durum farklı.
Yani kaynaklar bu kurban tanrı fikrini nasıl açıklıyor? Neden bir tanrıyı öldüresin ki?
Çünkü teoriye göre düzeni kurmanın başka bir yolu yok. Önce kaosu yok etmen gerekir. En bilinen örnek Tiamat'tır.
Babil'in yaratılış destanından değil mi? Enuma Eliş.
Aynen. Tiamat, kaosun yani o tuzlu suyun dişil ilkesi. Yeni nesil tanrılar düzen kurmak isteyince onlara savaş açıyor.
Ve sonunda ne oluyor? Tanrı Marduk tarafından öldürülüyor, bedeni ikiye ayrılıyor.
Ve o bedenden de bildiğimiz dünya yaratılıyor. Yani Tiamat'ın cesedi kelimenin tam anlamıyla dünyanın temeli oluyor. O dünyanın içindeki bir hükümdar değil, öldürülüp parçalandıktan sonra dünyanın kendisi oluyor. Bu çok kanlı bir imge.
Tam olarak bu. Onun ölümü bir son değil, bir başlangıç. Aynı şekilde tatlı su tanrısı Apsu da düzen için öldürülüyor. Yani bu tanrıların hiçbiri hayatta kalarak tanrısal bir düzen kurmuyor. Aksine yok edilişleriyle, parçalanışlarıyla tanrısallaşıyorlar. Onların bedeni yeni kozmosun harcına dönüşüyor.
Yani bu fikir mitolojide çok güçlü bir şekilde var ama bunlar efsane, güçlü semboller. Peki daha somut, daha böyle tarihsel bir kanıt var mı? İnsanların gerçekten de tanrı olmak için ölmek gerekir dediği bir yer?
Olmaz mı? İşte teorinin en sağlam dayanaklarından birine geliyoruz. Hititler.
Hititler mi?
Evet, kaynaklardaki ifade o kadar net ki yoruma neredeyse hiç yer bırakmıyor. Hitit metinleri bu anlayışı tereddütsüz bir şekilde ortaya koyuyor. Ancak ölünce tanrı olunur.
Bir dakika, bir dakika. Metinlerde tam olarak bu mu yazıyor? Ancak ölünce tanrı olunur diye mi geçiyor?
Tam olarak bu ifade geçiyor.
Bu bir yorum değil, bu doğrudan bir ifade. Yani bir Hitit kralı en güçlü olduğu zamanda tahtında otururken sadece bir insan. Ama öldüğü an o an ilahi bir varlığa mı dönüşüyor? Bu bildiğimiz bütün güç dinamiklerini alt üst ediyor.
Kesinlikle. Yaşarken ona majesteleri derlerdi ama tanrı demezlerdi. Kral öldüğünde ise kayıtlara dingirlim olmak ifadesiyle geçerdi. Yani tanrı oldu.
İnanılmaz.
Onun için özel ritüeller yapılır, tanrılar katına yükseldiği kabul edilirdi. Kısacası tanrısallık yaşamın bir ödülü değil, yaşamdan bedel ödeyerek çıkmanın bir sonucuydu. Ölüm, tanrısallığa terfi etmekti.
Bu ölümle gelen terfi fikri inanılmaz. Peki bu kural herkes için mi geçerli? Kaynaklar bu fikri test eden iki zıt figürü önümüze koyuyor gibi duruyor, Adem ve İsa.
Evet,
Biri yaşamı, diğeri ölümü temsil ediyor sanki. Aralarındaki fark ne tam olarak?
bu teorinin en can alıcı karşılaştırması. Bu iki prototipi anlamak, kurban mekanizmasının nasıl işlediğini kavramak için kilit. Bir yanda Adem prototipi var. Kaynaklar onu şöyle tanımlıyor. Kusurlu, sünnetli ve yaşayan soy.
Kusurlu ve sünnetli. Neden bu ikisi bir arada?
Çünkü teoriye göre sünnet bedene atılan bir tür damgadır. Bedensel bütünlüğü bozan bir eksiltme eylemi. Bu, o kişinin kime ait olduğunu gösterir ve daha eski, daha kanlı kurban geleneklerinin sembolik bir izidir aslında.
Anladım.
Yani Adem'in soyu yaşamasına izin verilen ama karşılığında bir bedel ödeyen, üzerinde bir kusur ya da işaret taşıyan bir soydur.
Bu yüzden onlar nihai kurban olamazlar. Çünkü zaten işaretlenmişlerdir.
Anladım. Yani Adem soyu bir nevi seri üretim gibi devamlılık için tasarlanmış ama her birinin üzerinde üreticinin damgası var. Yaşamalarına bu damgayla izin veriliyor. Diğer yandaysa tam zıttı duruyor. İsa prototipi.
Sünnetsiz ve ölümlü kurbanı temsil ediyor. İşte tam bu noktada Tevrat'ın Levililer kitabındaki o meşhur kural devreye giriyor.
Hangi kural?
Tanrı'ya sunulacak kurban kusursuz olmalıdır. Metnin orijinalindeki İbranice kelime tamimdir.
Tamim?
Evet, tamim eksiksiz, lekesiz, sakatlığı olmayan bedensel bütünlüğe sahip demek. Levililerde bu çok nettir. Tanrı'ya sunulacak hayvanda kırık, çıkık, körlük gibi hiçbir kusur olamaz.
Lekesiz kuzu tabirini duymuştum ama bu bağlantıyı hiç kurmamıştım. Tamim, yani kurban olmanın ilk şartı bedensel olarak mükemmel olmak. Hiçbir işaret, hiçbir eksiklik taşımamak. Bu durum İsa'yı Adem'in damgalı soyundan tamamen farklı bir kategoriye koyuyor.
Tamamen. Adem soyu yaşatılır çünkü kusurludur. İsa ise kurban edilmek zorundadır. Çünkü kusursuzdur. İşte bu bizi doğrudan tüm bu anlatının zirve noktasına getiriyor.
Evet, sanırım şimdi her şey yerine oturuyor. Eğer tamim olmak, yani kusursuz olmak, kurban edilmenin ön şartıysa ve kaynaklar İsa'yı sürekli kusursuz olarak sunuyorsa, varılacak sonuç kaçınılmaz görünüyor.
Öyle.
Yani teoriye göre onun kusursuzluğu yaşatılması için bir neden değil, kurban edilmesi için bir yeterlilik belgesiydi.
Kesinlikle. Teorinin en sarsıcı iddiası bu. Levillerdeki o bedensel bütünlük şartı var ya, İsa'da artık sadece fiziksel bir durumdan çıkıp ontolojik yani varoluşsal bir kusursuzluğa dönüşür.
Sadece bedenen değil yani.
Hayır, o ruhen ve ahlaken de lekesizdir. Ve sistemin mantığına göre bu kadar kusursuz bir varlığın yaşamasına izin verilemez. Çünkü o sistemin kendisini kurtaracak olan nihai kurbandır.
Kaynaklardaki o aforizma tam da bu an için yazılmış gibi.
Evet, o aforizma durumu net bir şekilde özetliyor. İsa kusursuzdu, bu yüzden yaşatılmadı. İsa kusursuzdu, bu yüzden kurban edildi.
Çok net.
Bu kurama göre kusursuzluk kişiyi yaşatmak için değil, sistemi kurtarmak içindir. Onun tek oğul olarak sunulması da çok önemli. Yunanca metinlerdeki ifadesiyle monogenes. Bu, onu Levitilerdeki sürekli tekrarlanan hayvan kurbanlarından ayırıp bir defalık eşsiz ve nihai kurbana dönüştürüyor.
Bu gerçekten tüyler ürpertici bir düşünce. Mükemmelliği onun idam fermanı oluyor. Yani bu çerçevede İsa'nın Tanrı olabilmesi için ölmesi gerekiyordu. Başka bir yolu yoktu.
Yoktu.
Çarmıha gerilmesi onun misyonunun bir kazaya uğraması değil, misyonunun ta kendisiydi.
Tam olarak buydu. Onun ölümü bu teoriye göre bir trajedi değil, bir sürecin tamamlanmasıdır. Tanrısallaşma sürecinin mühürlendiği andır. İsa, Mezopotamya'da Tiamat'ın parçalanmasıyla başlayan o kurban tanrı silsilesinin en mükemmel ve son halkası olarak konumlandırılıyor.
O kanlı ve parçalanmış bedenden kusursuz bir bedenin nihai kurban edilişine uzanan bir yol.
Evet, aynen bu yol. Bu yüzden bu teoriye göre İsa'nın Tanrı olabilmesinin tek yolu en başından beri ölüme hazırlanması ve o çarmıhta kurban edilmesinden geçiyordu.
Peki, derin bir nefes alalım. Mezopotamya'da parçalanan bir tanrıçanın bedeninden başlayıp İsa'nın çarmıhtaki kurban edilişine uzandık. Tüm bunların senin için, yani dinleyicimiz için anlamı ne? Bu teoriden çıkarmamız gereken nihai sonuç nedir?
Vardığımız sonuç, Tanrı kavramının göksel, aşkın bir varlıktan alınıp toplumsal bir hafızaya, bir kurban edilmiş tanıklığa dönüştüğüdür. Teoriye göre Tanrı, toplumun genel sesidir.
Toplumun sesi mi?
Evet, toplum kendi kurallarını, ittifaklarını ve devamlılığını sağlamak için birini ya da bir şeyi feda eder ve bu kurbanın anısı üzerine kendi düzenini, ahlakını ve yasalarını inşa eder. Bu yüzden Tanrı'dan korkmak aslında toplumun kendisinden ve onun görünmez kurallarından korkmaktır.
Yani Tanrı toplumun bir yansıması, kaynaklarda da denildiği gibi Tanrı topluma tabidir ve toplum değiştiğinde tanrılar da değişir. Öyle mi?
Evet, bu kuramın nihai sonucu budur. Tanrı, ölümsüz ve değişmez bir varlık değil, toplumun kendini yeniden üretme gücünün sembolüdür. Toplum çözüldüğünde tanrılar da unutulur, gücünü yitirir. Yani kutsallık gökte değil, bizzat toplumun kendi kurduğu düzende, yasada ve o ilk kurbanın hatırasında yaşar.
Bu insanı kendi inançları ve toplumla olan ilişkisi üzerine gerçekten derinlemesine düşünmeye iten bir sonuç. Elimizdeki kaynaklardan son ve oldukça kışkırtıcı bir aforizmayı seninle paylaşarak bitirelim. Bu sözler belki de bu derinlemesine incelemenin sonunda kendine sormak gereken asıl soruyu içeriyor. Ben Tanrı'yı yıkmadım. Ben Tanrı'yı yerine koydum. Gökten indirdim, toplumun ortasına koydum. Şimdi sıra sende. Susacaksan Tanrı'yı yaşat, konuşacaksan onunla yüzleş.